Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Yarın bildiğiniz üzere Ramazan bayramının ilk günü. Bundan dolayı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Rus Silkroad Online'da kasılmaya devam ediyoruz. En son kırk beş leveldim hatırlamıyorsam. Şu an elli level seviyesine ulaştık. Tabii ben biraz yavaş hareket ediyorum. İşlerimden dolayı çok fazla oyuna giremiyorum ve alakadar olamıyorum. Çarım kasamıyorum. Bundan dolayı yavaş ilerliyorum. Birçok oyuncu yetmiş ve seksen oldu. Hatta doksan level seviyesine ulaşan arkadaşların olduğunu duymuştum oyun içerisinde. Şimdi arkadaşlar oyun içerisindeki sistemlerle alakalı bilgiler vereceğim ve oyunun son durumuyla alakalı, son durum ne, bunlarla alakalı e, yanıtlarım olacak bu video içerisinde. Oyun nereye gidiyor, bununla alakalı bilgiler vereceğim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunun biraz kalitesini düşürmem gerekiyor. Evet, kalitesini düşürdüğüme göre e, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Arkadaşlar oyun kapalı beta başta olmak üzere açık beta yayınlandı beş Nisan'da. Şu an e, tarih ne şöyle bakacak olursak bugün yirmi Nisan arkadaşlar. beş Nisan'da açıldığına göre oyun on beş günden beridir aktif durumda. Yani iki haftadan beridir oyun aktif durumda. E, iki haftadan beridir oynayan oyuncularına hizmet veriyor. Birçok oyuncu yer alıyor. Hem Türkiye'den, hem Azerbaycan'dan, hem Gürcistan'dan, hem Ermenistan'dan, hem farklı ülkelerden, hem Avrupa ülkelerinden oyuncular mevcut oyun içerisinde. Yani global bir oyun diyebiliriz. Fakat oyun içerisinde hiçbir sistem çalışmıyor arkadaşlar. Yani hiçbir sistemden kastım şu: hiçbir etkinlik sisteminin düzenli veya e, aktif bir şekilde çalıştığını göremedim. Başta Forgotten World yani F G W olmak üzere hiçbir sistemin aktif edilmediğini görüyorum. E, gerek Capture Flag Event sistemi, gerek Survival Arena sistemi, gerek Zero Clash Event sistemi ve gerek arkadaşlar Ee, başka hangileri vardı? Bir saniye şöyle bakacak olursak Battle of Infinity ve Battle Arena da aynı şekilde çalışmıyor. Yani bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Gerek oyuncular, gerek oyun ekibi. Eminim ki sıkıntılar yaşıyordur. Ee, P H bot konusunda gelecek olursak P H bot'la oynamanın yasak olduğunu ve bununla alakalı yaptırımların olduğunu zaten birçok insan dile getirdi. Ben de dile getiriyorum. Kesin, kesinlikle P H bot'la oyuna giriş yapmayın. Oynayacaksanız makro bot sistemi var arkadaşlar. Yani geri kaldığınızı düşünmeyin. Yani yavaş yavaş oynayabilirsiniz. Kimsenin acelesi yok. Benim de acelem yok. Yavaş yavaş kasmaya devam ediyoruz. P H bot'la oyuna giriş yapan insanları Party From'dan takip ediyorlar. Fakat oyun içerisindeki aktiviteleri kesinlikle takip ettiklerini söyleyemem. Ee, ben gerek Discord üzerinden, gerek mail üzerinden, gerek teknik destek ekibinden, e, mail ve yazışmalarımdan dolayı oyun ile alakalı bütün, bütün bildiklerimi dile getiriyorum. Oyunla alakalı eksik ne varsa söylüyorum. Fakat, e, aynı şeyleri kopyala yapıştır şeklinde bana geri gönderiyorlar. Yani bu gerçekten çok saçma bir durum. Yani oyunda P G V'nin aktif olmaması kadar saçma bir durum yok. Yani tamam, oyunda bir levelden yetmiş levele kadar item desteği var. Bot desteği var. Tamam, bunda hiçbir sıkıntı yok. Makro bot ücretsiz. Bunda da bir sıkıntı yok. Abi oyun içerisinde Silk ile alınan itemler ruble ile satılıyor. Gerçekten çok saçma. Sen tutup da F on sistemini neden kapatıyorsun? Yani en büyük sorunlardan bir tanesi de bu. Yani normalde senin Silk'i app'in ile satman gerekirken direkt ruble ile item satmaya kalkıyorsun. Yani hepsini tek paket olarak satıyor. İşin ilginç tarafı bu. Yani normalde tamam, gene biz ruble ile satın alalım. Bunda hiçbir sıkıntı yok ama bunları neden tek paket halinde satıyorsun? Yani normal oyun app'ini şekilde sat ya da silk yükleme ile alakalı satsan okey, bunda hiçbir problem yok. Ama itemlerin hepsini ruble ile alınabilecek şekilde ayarlamışlar. Yani gerçekten çok saçma. Ben bu konuyla alakalı destek ekibine şunu söyledim. Yani Türkiye'de insanlar silk konusunda inanılmaz derecede zorlanıyorlar. İnsanlar silk çekemiyor. Gerçekten ortada garip bir durum var. Yani bu durumu ne zaman gidereceksiniz? Yani bu sorunla ne zaman alakadar olacaksınız dediğinde Yani kısa bir süre içerisinde işte çözeceklerini dile getiriyorlar veya işte bu ödeme yöntemleriyle alakalı bilgiler vermeye çalışıyorlar nasıl yapılacağına dair. Hani daha önce bununla alakalı bir video çekmiştim. Hatta çektiğim videoyla alakalı linç yedim işte insanları güya yanıltmaktan veya yalan söylemekle alakalı itham edildim. Ee, kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Ben oyunla ilgili destek ekibinden aldığım yanıtla bu videoları çekiyorum. Ona göre sizlere bilgi aktarıyorum. Kesinlikle böyle kafama göre bir e, durum uydurmuyorum. Yani bunu aklınızda bulunsun diye söylüyorum. E, ben şunu söyledim. Türkiye'de birçok oyun bayisi var ve oyun epinleri satan siteler var. Bu sitelere e, anlaşma yaparak e, Silk epinleri veya işte Silk e, yükleme ile alakalı işlemler yapabilirsiniz. İşte Türkiye'den insanlar da bu sitelerden alışveriş yaparak e, oyun içerisindeki Silk ile alınan itemleri satın alabilir. Bunu söyledim. İşte oyun içerisindeki aktif olmayan eventlarla ilgili e, geri dönüş yapılması gerektiğini belirttim. İşte en azından bir açıklama yapılmasını e, gerektiğini bildirdim. Yani oyun içerisinde Capture Flag aktif değil, Survival Arena aktif değil, Forgotten World, F G W aktif değil, Tire Clash aktif değil, Battle of Infinity aktif değil, Battle Arena aktif değil. Normal oyun içerisindeki bir event sistemi bile aktif değil. Abi Ramazan gelmiş. Ramazan bayramına yarın giriyoruz. Yani bu oyun içerisinde en azından bir tane balon karnaval etkinliği düzenle ya. Yani o kadar P H botla alakalı buradan parti fromlarını takip edip de botla oyuna giriş yapan oyuncuları tespit edip banlıyorsun. Ama oyun içerisindeki etkinlik sistemlerine gelince hiçbirini takip etmiyorsun abi. Böyle bir saçmalık olamaz. Mesela globaldan insanlar Türkçe yazdı diye bir günlük veya yedi günlük ban atabiliyorsun. Bunları takip ediyorsun. Yani oyun içerisinde ekibin var. Bunları takip eden ekiplerin var ama e, oyun içerisindeki etkinlikleri takip edecek neden bir ekibin yok abi? Yani görmüyor musun? Hani oyun içerisinde botlamak dışında, çar kasmak dışında ne yapabiliyor insanlar? Hiçbir şey yapamıyor. Yani job sistemi bile düzgün bir şekilde çalışmıyor. Bunu söylediler. Bununla alakalı e, birçok arkadaş bana geri dönüş yaptı. Job blue'ları basılmadığına dair bilgiler aldım hatta bu konuyla alakalı. Yani job item'ı yaptığınızda blue basılmıyormuş. Bununla ilgili birçok soru geldi.
Yani job sistemi bile düzgün bir şekilde çalışmıyor. Yani yeni job sisteminden bahsediyorum. Yeni, yeni job sistemi bile doğru düzgün çalışmıyor. Ve insanlar şu anda bu oyuna yatırım yapıyor. Yani donate atıyor, para atıyor. Kar kasmaya çalışıyor, gold kasıyor. Veya işte kimisi sekizli parti oluşturuyor. Yani P H botla giriyor. Yani bunun yasak olduğunu bildiği halde. Onun dışında çift çar açmak isteyenlerle dolu. Yani oyunu e, batırmaya yönelik birçok oyuncu böyle saçma sapan hareketlerin içerisine giriyor. Yani bir tane çar neyinize yetmiyor arkadaşlar? Ben bunu soruyorum, merak ediyorum. sekizli parti kurduğunuz zaman elinizde ne geçiyor? Veya işte hızlı kasılmak için bir partiye mi ihtiyaç duymanız gerekiyor illaki? Yani bir tane çar kasın en azından. Bir tane de stal çarı yapın. Yeterlidir bence. Yani iki tane çar neyinize yetmiyor? Bir tanesini stal çarı yaparsın. Stalda kalır. Bir tanesini de normal oynayacağın çarını yaparsın. O şekilde ayarlarsın abi. Yani sen tutup da sekizli parti niye kuruyorsun? Veya işte neden P H botla giriyorsun? Zaten kasılmak kolay. Adamlar e, kasılmanın kolaylığını anlatmış. Yani oyun içerisinde P H botla oynamadan da level atlanabileceğini dile getirmiş. Makro botu ücretsiz yapmış. Tamam, makro bot düzgün bir şekilde çalışmıyor. Burada hepimiz okeyiz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani makro botun biraz daha geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ileride gelişir mi gelişmez mi bununla alakalı bir bilgim yok. Fakat yani dediğim gibi makrobot ücretsiz. Normalde makrobotu işte İsro'da, işte T R Silkroad'da e, bir kasil çekmeden aktif etmeniz mümkün değil. Yani aktif edilse bile kullanan yok. Herkes P H botla oyuna giriş yapıyor. Ben yani hayatım boyunca yani şu oyunu oynadım oynayalı, yani iki bin beş yılından bu yana bahsediyorum. iki bin beş yılında zaten bot yoktu da. Yani iki bin yedi iki bin sekiz yıllarından itibaren bot oyuna giriş yapmaya başladı. iki bin altı yılında bir e, parmak bot dediğimiz bir olay vardı. Ondan itibaren zaten botlar aldı başını gidiyor. Yani gerek yok arkadaşlar. Yani oyun zaten kasılmayı kolay yapmış. Yani elle kasabileceğiniz e, bir duruma getirmiş. Ama insanlar e, kimisi işinde gücünde olduğu için vakit ayıramıyor. Doğal olarak onlara da hak veriyorum. Ama makrobot var abi. Yani banlanmak istemiyorsan makrobot kullan. Neden P H botla giriş yapıyorsun? Yani bir de üstelik P H botla dört aylık, ya pardon dört aylık nereden çıktı? dört haftalık e, satın alma işlemi yapıyorsun. Şu anda P H botun fiyatı ne kadar bilmiyorum. Dolar kuruyla satılıyor anladığım kadarıyla. De bir koruma programı olduğundan dolayı Bunu bir şekilde tespit ediyor ya da buradaki parti fromları takip ederek kimin aktif olup kimin aktif olmadığını görüyor. Aktif olanlar P H botla giriş yapanlar. Yani ne demek istediğimi anladınız. Mesela atıyorum herhangi bir partiye girdiğiniz anda saniyede sizi partiye alıyorsa demek ki o oyun içerisinde P H bot var demek. Ya da o kullanıcı P H bot kullanıyordur. Ve oyun içerisindeki, e, sistemi yöneten insanlar bunu görüp o kullanıcıları banlıyordur. Yani sadece o partiyi fromlayan kişiyi banlıyor. Yanlış anlamayın. Partinin tamamını banlıyor demiyorum. Sadece partiyi kuran kişiyi banlıyor. Ya da sizi direkt P T'ye alan adamı banlıyor. Bunları görüyor fakat oyun içerisindeki, e, etkinlikler aktif mi değil mi, düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu göremiyor. Ben arkadaşlar artık saldım. Yani umurumda bile değil. Zaten belli başlı oynadığım oyunlar var. Gerek Zula oyunu var, gerek Wolf Team oyunu var, gerek Euro Truck Simulator oyunu var, e, gerek, e, Point Blank oyunu var, gerek Rocket League oyunları var. Yani Rocket League'i hepiniz biliyorsunuzdur. E, oyunda böyle maç yapabileceğiniz rally araçlarının olduğu bir oyun. Online oynanan bir oyun. Onun dışında Spin Tires var, Snow, Snow Runner var, Mud Runner var. Yani Euro Truck Simulator var. Ee, onun dışında İblis dediğimiz korku oyunu var, Türk oyunu. Ee, Outlast var. Pasivi diye korku oyunu var. Yani bunlar var. Yani sayamayacağım birçok oyun da var açıkçası Steam'de. Arkadaşlar yani, e, tamam M M O R P G'den kopamıyoruz. Tamam, bunda hepimiz aynı fikirdeyiz ama yani gerçekten, e, bu durum sıktı. Yani insanların orijinalden kaçıp da yani bağımlısı olup da, e, private oynamasına bundan dolayı hak veriyorum. Çünkü private'deki sistem burada ne yazık ki yok. Gerek T R'de yok, gerek İsro'da yok. Zaten İsro bitmiş, T R daha kötü hale gelmiş. T R Pay to Win'in de Pay to Win'i olmuş. Yani en son bura çıkmış. Burayı da batırırlarsa artık yani benim diyebileceğim hiçbir şey yok. Yani ben elimden geldiğince insanlara bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bildiğim kadarıyla oyun içerisindeki sistemler hakkında bilgiler veriyorum ama yani hiçbir gelişme yok. Yani kapalı beta'dan itibaren bunu ele alıyorum arkadaşlar. Yani kapalı beta testleri yapıldı. Sonra açık beta testleri gerçekleşti.
Ve oyun içerisinde sadece P H botla oyuna giriş yapan insanlar banlanıyor veya işte globaldan Türkçe yazan insanlar banlanıyor ya da Discord üzerinden Türkçe konuşursan banlıyorlar. Ee, konuşacaksanız İngilizce evrensel dil kullanmanız gerekiyor. Bir de e, şu var. İşte oyun içerisinde biliyorsunuz dil paketi olmadığı için oyunda bir güncelleme aldığında oyun geri normal orijinal diline dönüyor. Ve oyun içerisinde dil değişikliği yapıldığı zaman ya da İngilizce dil değişikliği yapıldığı zaman bu nasıl tespit ediliyor bilmiyorum. Adamlar bunu da takip ediyor. Oyunu İngilizce e, dil desteğine çevirdiğiniz vakitte çarınızı veya karakterinizi oyun içerisinde banlıyor. Banladığı vakitte de bütün emekleriniz boşuna gidiyor. İşte kimisi bir gün veya bir hafta veya bir ay ya da sınırsız ban yiyebiliyor. Abi oyun içerisinde dil desteği yok. Yani ben neden Rusça diliyle oynayayım yani oyunu? Anlamadığım bir dil var yani. Yani doğal olarak bu oyunun normal bir evrensel dili var. O da İngilizce. Ben yönetime şunu da söyledim. Yani Türkiye'de oynayan oyuncular dil desteği konusunda gerçekten sorun yaşıyor. Bu konuyla alakalı bir çözüm önerisi getirmeyi düşünüyor musunuz? Bir şey planlıyor musunuz daha doğrusu? Bununla ilgili bir açıklama yapacak mısınız Discord'da? Hatta dedim ki Discord'da Türkçe konuşan insanlar banlanıyor veya işte timeout gibi sürelerle e, engelleniyor. Yani en azından Türkçe e, bir sohbet e, sistemi oluşturabilir misiniz? Yani Türkiye'de oynayan oyuncular için veya bununla alakalı bir çalışma yürütür müsünüz Discord üzerinden? Yani Türkiye'de e, bu oyunu oynayan insanlar var. E, onların da e, konuşmaya hakkı olduğunu düşünüyorum. Yani Discord'da neden bir Türkçe e, sohbet bölümü yer almasın? Yani insanlar neden Rusça konuşmaya mahkum edilsin? İnsanlar orada yazılanları anlamıyor. Doğal olarak yönetim de anlamıyor. Tamam anlamayabilirsiniz. Tamam o zaman İngilizce konuşalım. İngilizce İngilizce de birçok insan anlamıyor. Ha, birçok insan anlıyordur, onu bilemem ama yani ben anlamıyorum mesela. Çok az İngilizce biliyorum yani oyun içerisinde fark, e, çok fazla dil bilmiyorum. Yani Rusça da bilmiyorum. Onu da söylüyorum. Yani anlamadığımız bir dil var oyun içerisinde. Ruslar da bizi anlamıyor. Yani ne yapalım yani bu konuda? Yani ne yapmamızı istiyorsunuz? Ben anlamıyorum abi. E, oyun içerisinde dil değiştiren insanları neden banlıyorsunuz abi?
Yani oyunu Türkçe'ye bile çevirmiyoruz. Bak düşünün, zaten Türkçe dil desteği şu anda gelmedi henüz. Ben de bulamadım. Yani arıyorum oyuna Türkçe dil ekleyebilir miyim falan diye de yok yani şu an içerisinde yok. Yani <clears throat> bunu engellemeleri gerçekten saçma. Tamam, madem oyunda dil evrensel, o zaman İngilizce konuşalım. Yani insanlar niye çeviriyle uğraşsın abi? Yani Rusçayı çevirmekle mi uğraşsın, İngilizceyi çevirmekle mi uğraşsın, hangi birisiyle uğraşsın? Yani gerçekten yani ortalıkta çok ilginç bir durum var arkadaşlar yani. Yani oyun aldı başını gidiyor. Yani P H botla kasılan, kasılana kasıldığı kadar gitti. Kimisi doksan oldu, kimisi seksen oldu, seksen beş oldu. Ama biz geride kaldık şu anda bakın. O zaman madem öyle bizim hakkımıza giren insanları banlayın abi. Açık ve net. Ha, birçoğunu banlıyordur. Birçoğu da reportlanıyordur. Zaten oyundaki yabancılar Türkleri sevmediği için reportluyor olabilir. Yani Party From'larda takip ediliyor ama etkinlikle ilgili hiçbir e, gelişme yok. Bunları takip eden bir e, oyun ekibi yok. Yani ben gerçekten bu duruma şaşırıyorum abi. Oyun açıyorsun ve oyun içerisindeki sistemlerin doğru bir şekilde çalışıp çalışmadığını bilmiyorsun. Abi gir oyuna bir takip et yani. Bir tane G A çarı yap, bir tane G M çarı yap, gir oyuna takip et. Hani tamam, biz seni görmek zorunda değiliz. Görünmezlik kodu dediğimiz bir olay var. Görünmezliği çektiğiniz zaman oyun içerisindeki oyuncuları takip edebiliyorsunuz girdiğiniz karakter ile. Ama bunu da yapmıyorlar abi. Çok ilginç. Ya da yapıyorlar. Yani biz görmüyoruz ama yani durum bu şekilde arkadaşlar. Yani oyun yani farklı bir duruma doğru gidiyor, bilmiyorum. Yani çok farklı bir yönetim anlayışı var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Oyun içerisinde on degre itemler var. Yani on degre itemler nereden düşüyor? Slotlar veya moblardan mı düşüyor? Ya da lamba görevleri yapılıp da o şekilde mi alınıyor? Bunu bilmiyorum. Birçok insan bu lambalardan çıkıyor diyenler oluyor. İşte lamba görevi yapıyorsun. Ee, önüne ne verirse onu atıyor diyor. Yani daha yüz cap güncellemesi gelmeden oyun içerisinde on degre itemler var abi. Çok gereksiz yani. Bunları neden kaldırmıyorsunuz da doksan cap'te on degre itemi getiriyorsunuz abi? Gerçekten çok saçma. T R'de de ilk başlarda o şekildeydi. T R daha sonra bu yüz cap itemlerini Oyun içerisinden direktmen rollback atarak kaldırdı. Ama şu anda Rus Silk Road'da on beş günden beridir stallarda on degre itemlerin satıldığını görüyorum abi. Yani bunların e, ne zaman kaldırmayı planlıyorsunuz abi? Ben bunu merak ediyorum. Yani on degre itemler bu oyun içerisinde seviye güncellemesi gelmeden ne zaman kaldırılacak çok merak ediyorum. Adamlar çatır çatır on degre e, sos monsun item satıyor ya abi. Yıldız mührü, güneş mührü, ay mührü itemler satılıyor. Yani ortada gerçekten garip bir durum var. Yani garip bir yönetim var. Yani oyunla alakalı tecrübeleri var mı yok mu bunu da bilmiyorum. Yani daha önce e, oyunun lisanslarını alıp kapatmışlardı. Yaklaşık sekiz sene sürdü. E, yani Türkiye'den oyuncu girmezse zaten bu oyun içerisinde oynayan oyuncu sayısı en fazla minimum bin kişi falan vardır. Çok fazla yoktur. Bakın bin kişi. Yani taş çatlasa bin kişi vardır. Türkiye'de bu oyunu oynayan oyuncular olmasa bu oyun kesinlikle para kazanmaz. Bunu da net bir şekilde söylüyorum. Bu oyuna para kazandıran insanlar Türkiye'den, Azerbaycan'dan giren insanlar. Bunu dikkate almalarını öneriyorum. Yani yabancı ülkeden oyuna giriş yapıp e, bu oyuna donate atan insanlar bu oyuna para kazandırmaz. Çünkü bir elin parmağını geçmeyecek kadar oyuncu var. Yani daha hala sunucuları bile dolduramamışlar. Bakın hala oyunu dolduramıyorlar. Yani garipliğini buradan sezebilirsiniz oyunun. Yani işin açıkçası oyun bu şekilde arkadaşlar. Son durum bu şekilde. Yani botlamaya devam ediyoruz. Çar kasmaya devam ediyoruz. Yani biz bu oyuna çar kasmaya mı geldik? Bunu da anlamış değilim. Ramazan bayramı geldi ve oyun içerisinde etkinlik yok. Yani ilginç bir hal almış durumda. Ben saldım arkadaşlar. Ben sadece yavaş yavaş çar kasarım. İşte setimi falan yaparım. Şu anda bazı itemlerim blue'lu, bazı itemlerim blue ama fullsun item set var zaten. Oyunun ücretsiz verdiği itemleri kullanıyorum. İşte seksen veya doksan olursam setimi yapacağım. Set yaptıktan sonra en fazla unik falan kovalarım. Onun dışında yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Yani olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü oyun içerisinde hiçbir aktivite sistemi yok. Yani bunu oyunu darlamak için söylemiyorum. Şimdi buradan bana bir sürü insan T R'deki gibi ağlama ağlama diyen insanlar olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar kesinlikle şunu söylüyorum. Oyun içerisinde Bir etkinlik sistemi olmadıktan sonra oyun oyun olmaktan çıkar. Yani botlamak dışında herhangi bir şey yapmanız mümkün değil. Yani oyun içerisinde hiçbir sosyal aktivite yapamazsınız. Yani bu oyun kurulduğundan beridir bu böyle. Yani bu iki bin beşten itibaren, itibaren var. Yani oyun içerisinde mutlaka bir etkinlik olmalı. Bunu istemek kadar en en tabii doğal hakkımız yok yani. Var pardon. Yani hakkımız olduğunu düşünüyorum abi. Oyun içerisinde etkinlik yok ne demek yani? Hiçbir etkinlik çalışmıyor ne demek? Yani bunu söyleyince e, biz suçlu oluyoruz açıkçası. Bazı insanlar T R'ye yalvarır gibi buraya yalvarmayın. Adamlar sizi iplemiyor gibi e, söylemlerde bulunan insanlar da var. Yani mecbur bu oyuna bir etkinlik sistemi getirilmesi gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi botlamak dışında, çar kasmak dışında hiçbir şey yapamazsınız. Hani hiçbir sistem düzgün çalışmıyor açıkçası. Bana göre bu şekilde oyunun işleyişi. Bundan sonra tabii ne olur bilmiyorum. Oyunun yönetiminin açıkladığı şey şu. İşte bunları Discord üzerinden açıklamalar kısmından, duyurular kısmından belirteceğiz en kısa zaman içerisinde diyorlar. Abi on beş gün geçti. Kapalı betayı saymıyorum. Kapalı betada da, betada da ben bunu dile getirdim ama değişen hiçbir şey olmadı, olmadı. Yani dediğim gibi bunları göz önünde bulundurun. İşte yatırım yapacak veya silk alacak arkadaşlar için söylüyorum. Zaten kimsenin silk çektiğini görmedim. Yani şu ana kadar bildiğim kadarıyla. Ee, bazı insanlar sitalardan elde etmiş olduğu e, silk itemlerini kullanıyor anladığım kadarıyla. Onun dışında e, şu ana kadar silk yükleyen herhangi birini görmedim. Varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, onun dışında yani söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim herhangi bir şey yok. Sizin fikirleriniz ve düşünceleriniz bu konuda nedir? En çok neyi merak ediyorsunuz? Oyun içerisinde e, nelerin gelmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani dediğim gibi ben şu anda saldım. Yani dediğim gibi farklı oyunları da oynuyorum. Onlarla alakalı da videolar yapmayı düşünüyorum en kısa zamanda. Yani bu oyun içerisinde de sadece rehber konularla alakalı videolar gelecek. Dediğim gibi takip etmeyi unutmayın.
Ee, bir K abone olduğumuzda da bir soru cevap videosu hazırlayacağım. Bilginiz olsun. Onun dışında bir K aboneye ulaştığımız takdirde çekiliş yapacağım arkadaşlar. Burada Silk ile alınan eşyaları ücretsiz bir şekilde hak sahiplerine teslim edeceğim. Bilginiz olsun. Kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Cümleten hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.